Fotoğraf makinemizin pozlama sisteminin sahneye bakarak en uygun pozlama değerini bizim için belirlediğini söylemiştik. Fotoğraf makinesinin belirlediği poz değeri sabittir ama bu sabit poz değeri ISO, enstantane ve diyafram üçlüsünün değişik kombinasyonları ile kullanılabilir. Mesela aşağıdaki farklı ayarlar sonucunda hep aynı poz değerini elde ederiz. ISO 100, 1/125, f5.6, ISO 400, 1/500, f5.6, ISO 400, 1/125, f11, ISO 200, 1/500, f4. Aynı sahneyi doğru pozlanmış olarak farklı ayarlarda çekebiliyor olmak, çektiğimiz konuya ve elde etmek istediğimiz etkiye göre ISO, diyafram ve enstantane değerlerinden sadece birini veya birden fazlasını bizim değiştirebileceğimiz farklı çekim modlarını kullanabilmemize izin verir. Çekim modları. Mod tekerini kullanarak istediğimiz çekim modunu seçebiliriz. Öncelikle seçebileceğimiz çekim modlarına bakalım. Auto. Pozlamaya fotoğraf makinemiz karar verir. Pozlama dışında AF ve ölçüm tipi gibi başka konularda da tüm ayarları makinenin yaptığı, bizim sadece deklanşöre basıp fotoğraf çektiğimiz tam otomatik moddur. Sahne çekim modları. Portre, manzara gibi belli bir alana uygun ayarların yapıldığı tam otomatik çekim modlarıdır. Fotoğraf makinesine göre sahne modlarının sayısı değişebilir. P. Program otomatik modudur. Pozlamayı hala fotoğraf makinesi yapmaktadır ama mesela ISO değerini istediğimiz gibi değiştirebilir, diyafram enstantane ikililerini değiştirebiliriz. Oto moduna göre avantajı pozlama dışındaki birçok ayarı da yapabilmemizdir. AV. Diyafram öncelikli çekim modu olan AV, pozlama söz konusu olduğunda hala otomatik mod sayılır. ISO ve diyaframı biz değiştiririz. Seçtiğimiz değerlerle doğru pozlama yapılacak şekilde enstantaneye fotoğraf makinemiz karar verir. Alan derinliğini kontrol etmek istediğimiz zaman kullanmamız gereken çekim modudur. TV. Enstantane öncelikli çekim modu olan TV, pozlama söz konusu olduğunda hala otomatik mod sayılır. ISO ve enstantaneyi biz değiştiririz. Doğru pozlama için makinemiz diyafram değerine karar verir. Hareketi dondurmak ya da harekette devamlılık hissini vermek istediğimizde, yani çekim süresini kontrol etmek istediğimizde kullanmamız gereken çekim modudur. M. Manuel pozlama modudur. ISO, diyafram ve enstantaneyi biz seçeriz. Fotoğraf makinesi pozlama konusuna karışmaz. Manuel, flash kullanımı gibi pozlamada kontrolü ele almak istediğiniz durumlarda kullanmanız gereken moddur.
Kompakt fotoğraf makinelerinde bu ayarı değiştirebilmek için gereken çekim modlarından bir ya da birkaçı bulunmayabilir. Canon EOS DSLR fotoğraf makinelerinde ise hepsi bulunur. P modunun avantajı sadece ISO değerinin kontrolünü ele almak değildir. Auto modunda pozlamanın yanı sıra pek çok konuda makinemiz bize ayar yapma imkanı sağlamaz. Mesela Canon EOS 5D Mark II'de Auto modunda yapamazken P modunda yapabildiğimiz ayarlardan bazıları şunlardır. AF tipi seçimi, AF noktası seçimi, tekli sıralı çekim tipi, ISO seçimi, ölçüm tipi seçimi, poz telafisi seçimi, AEB, poz kilidi, alan derinliği ön izleme, RAW ve RAW artı JPEG çekebilme, beyaz ayarı seçebilme, renk sıcaklığı ve renk uzayı seçebilme. Hangi çekim modunda hangi ayarı değiştirebildiğimizi bir tablo ile özetleyelim. Mod seçimini yaptıktan sonra bu değerleri nasıl değiştireceğiz? ISO için ayrı bir düğme ya da menüde kendine ait bir bölüm mevcuttur ve değerini oradan belirleyebiliriz. Enstantane ve diyafram değerini değiştirebilmek içinse deklanşör düğmesinin önünde bulunan teker kullanılır. AV modunda diyaframı, TV ve M modunda enstantaneyi değiştirmek için bu ön teker kullanılır. Peki M modunda diyaframı nasıl değiştireceğiz? Kimi fotoğraf makineleri bahsettiğimiz tek tekere sahipken, kimileri gövdenin arkasında ikinci bir tekere daha sahiptir. İkinci teker M modunda diyaframı değiştirmek için kullanılır. Eğer sadece tek tekere sahip bir DSLR gövdesi kullanıyorsak, o zaman poz telafisi düğmesine basarak ön tekeri çevirmeliyiz. M modunda pozlama nasıl yapılır? İster M modunda ister diğer modlarda poz durumunu takip edebilmemiz için optik bakaçta -2, 0, +2 veya benzeri şekilde poz göstergesi bulunur. Makinenin poz ölçümüne göre doğru değer 0 değeridir. Eğer bu göstergede eksi değer görüyorsak ışık az demektir ki bu toplamda poz değerini artacak şekilde diyafram, enstantane ve ISO değerlerinde değişiklik yapmamız gerektiği anlamına gelir. Gösterge artı değerdeyse de ışık fazladır ve doğru pozlama için toplam poz değerini azaltacak şekilde diyafram, enstantane ve ISO değerlerine değişiklik yapmak gerekir. İstediğimiz etki için gerekirse 0 yani denge noktası yerine eksi veya artı değerleri de kullanabiliriz. Hazır reçeteler. Akan su kaynaklarını pürüzsüz çekmek için. Makinenin izin verdiği en düşük ISO değerini seçiyoruz. Mod tekerini TV konumuna getiriyoruz. Akan suyun pürüzsüz görüneceği kadar uzun enstantane değeri seçip fotoğrafı çekiyoruz. Uzun pozlama yaptığımızdan makineyi sabit tutabilmek için tripod kullanmak gerekecektir. Ortam ışığı çok fazlaysa makine olabilecek en yüksek f değerini kullanacaktır ama buna rağmen yeterince uzun pozlama süresi elde edemiyorsak ND filtre kullanmalıyız demektir. Spor çekerken hareketi dondurmak için.
Mod tekerini TV konumuna getiriyoruz. Hareketi dondurabileceğimiz kadar hızlı bir enstantane değeri seçip fotoğrafı çekiyoruz. Kullanmak istediğimiz enstantane değerinde fotoğraf karanlık çıkıyorsa ISO değerini yükseltiyoruz. Sabit ışık koşullarında ve hep aynı açıdan çekiyorsak enstantane ve diyafram değerlerimizi aklımızda tutup makinemizi M moduna alıp aynı değerleri de kullanabiliriz. Bu şekilde makinenin her seferinde yeniden pozlama yapmasına gerek kalmaz. Konuyu arka plandan ayırmak için mod tekerini AV konumuna getiriyoruz. İstediğimiz alan derinliğini sağlayacak kadar küçük f değerini seçip çekimi yapıyoruz. Eğer alan derinliği yeterli gelmediyse ve zoom lens kullanıyorsak odak uzaklığını artırma yolunu uyguluyoruz, yani zoom yapıyoruz. Manzara fotoğraflarken daha geniş alanı net olarak çekebilmek için makinenin izin verdiği en düşük ISO değerini seçiyoruz. Mod tekerini AV konumuna getiriyoruz. Alan derinliğini artırabilmek için büyük f değeri seçip fotoğrafımızı çekiyoruz. Düşük ISO ve büyük f değeri yani kısık diyafram kullandığımız için uzun pozlama yapmak gerekebilir. Makineyi sabit tutabilmek için tripod kullanmalıyız. Tripod kullanmamak için ISO değerini artırabiliriz ama bu defa da özellikle gökyüzünde ve gölge tonlarında rahatsız edici gürültülerin oluşmasına neden olabiliriz. Manzara çekmeyi seviyorsanız tripod edinin. Alan derinliğini artırmak için olabildiğince büyük f değeri kullanmak isteyebiliriz ama en iyi optik kalite için f11'i pek aşmamaya özen göstermeliyiz. Belirli f değerlerinden sonra diyafram çapının çok küçülmesinden kaynaklanan netlik kayıpları görünmeye başlar. Harici flashlı çekim yapabilmek için makinenin izin verdiği en düşük ISO değerini seçelim. Mod tekerini M konumuna getirelim. Enstantane değerini flashlarımızın ve fotoğraf makinemizin desteklediği senkron değerini aşmayacak şekilde ayarlayalım. Eğer bu değerin ne olduğu konusunda fikriniz yoksa fotoğraf makinenizin kullanım kılavuzuna bakabilirsiniz. Konuyu dikkate almadan sahne, özellikle de arka plan istediğimiz şekilde pozlanacak şekilde f değerini ayarlıyoruz. İstediğimiz etkiyi bulana kadar test çekimleri yapabiliriz. Arka plan için pozlamamızı yaptıktan sonra flash'ımızı ya da flashlarımızı orta güç değerine getirerek test çekimi yapalım. Işık fazla geldiyse flashların güçlerini azaltabiliriz. Az geldiyse flashların güçlerini artırırız. Flashlarımızda güç ayarı yoksa ışık az geldiğinde flash'ı konuya yaklaştırarak, ışık fazla geldiğinde ise konudan uzaklaştırarak test çekimini tekrarlayabiliriz. Uygun pozlama değerini bulduktan sonra aynı ayarda çekimlerimizi yapabiliriz. E-TTL destekleyen modern bir flash kullanırsak flash ile ilgili tüm ayarları da fotoğraf makinemiz otomatik olarak yapabilir. Burada anlattığımız yöntem flashlarınızı manuel olarak kullanmak içindir.